Merhabalar, ben Mutlu Demirkapı. Eğitimin sonuna geldik. Eğitimi kısaca özetleyecek olursak, ilk etapta dijital pazarlama nedir? Dijital pazarlamanın temellerinde neler var, bunlardan bahsetmiş olduk. Daha sonra kurulum ve entegrasyon aşamalarına geçiş yaptık. Facebook Meta Business Manager kurulumu nasıl yapılır, reklam hesabı nasıl kurulur? Daha sonra Metapiksel ve katalog kurulumlarından bahsettik. Yine bonus videolarımız içerisinde yer alan Conversion A P I, Google Analytics ve Google Tag Manager kurulumları nasıl yapılır ve bunları sitemize nasıl entegre edebiliriz? Bunları detaylı bir şekilde anlattıktan sonra hedef kitle nasıl oluşturulur, rakip analizi nasıl yapılır? Reklamlara çıkmadan önce sayfamızı nasıl optimize etmemiz gerektiğinden bahsettik ve reklam aşamasına geçiş yapmış olduk. Mesajlaşma reklamları ve dönüşüm reklamlarında soğuk hedef kitle ve ılık hedef kitlelerle nasıl reklama çıkılır? Bunları da detaylı bir şekilde inceledikten sonra K P I raporlama kısmına geçiş yaptık. Hangi metriklere bakmamız gerekiyor? Hangi metrikler bizim için önemli? Bunlara detaylı bir şekilde değindikten sonra, reklam raporlama kısmına geçiş yapmış olduk ve son olarak da harika fayda sağlayacağınızı düşündüğüm bonus videoları sizler için çekmeye çalıştım ve böylelikle eğitimimizi tamamlamış olduk. Yaklaşık otuz otuz beş gün süren bir eğitim oldu. Diğer eğitimler gibi otuz kırk saat sürmeyen ve sizi fazla yormayacak şekilde nokta atışı hemen uygulayabileceğiniz bilgileri vermeye çalıştım. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım. Siz bunları tatbik etmedikten sonra ister kişisel bir sayfanız olsun ister işletmeniz olsun. Bunları birebir kendinize uygulamadıktan sonra hiçbir fayda sağlayamayacaksınız. Doğal olarak, lütfen detaylı bir şekilde videoları inceleyin. Not almanız gereken yerleri not alın ve sormanız gereken sorular varsa lütfen bunları yorumlar kısmında belirtin. Gerçekten bu eğitimin sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.